Merhaba Prenses Nur, nasılsın?
Merhaba, İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Resim yapıyorum.
Resim yapıyorsun.
Evet.
Bunun adı sulu boya mıydı, neydi?
Evet, sulu boya.
Çok güzel. Renkler de var bayağı bir. Oscar Ali de okuldan geldi şu anda. Ne yapacaksın Prenses Nur? Ne yapacaksın?
Bakın şimdi çok güzel, çok güzel boyayacağım.
Uçak resmi mi?
Babam da bana uçak yapacak. Yani şunun gibi mi? Nerede o? Neyse bir şey olmaz.
Evet. Prenses Nur sulu boyayla resim yapıyor. Resim yapmayı da çok seviyor Prenses Nur. Arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var mı? Videonun sonuna doğru geliyoruz.
E, arkadaşlar bu resimde en güzel şey resmimizi iyi yapmaktır.